Bugün size Kanada Montreal'deki dil okullarından bahsetmek istiyorum. Fransızca dil okulundan. Çünkü karşınızda çok yeni bir öğrenci var. İki gündür dil okuluna kaydımı yaptırdım ve iki gündür aktif olarak derslere katılıyorum. Ee, çok heyecanlıydım. Ee, böyle sanki ilkokula başlamış gibi böyle hani alfabeyi yeni yeni öğrenirsiniz ya, hecelemeye çalışırsınız. İki gündür dil okulunda bize alfabeyi öğretiyorlar. İşte e, temel kelimeleri öğretiyorlar ve ben iki gündür sanki okula yeni başlamışım kadar böyle heyecanlı bir süreçti. Size ben süreci biraz baştan anlatmak istiyorum aslında. Biz e, bilmeyenler için söyleyeyim. Biz sekiz dokuz ay önce kadar Türkiye'den Kanada Montreal'e göç ettik. E, ve sekiz dokuz aydır burada yaşıyoruz. Normalde İngilizcemiz orta seviyede, hani anlaşabiliyorduk sekiz dokuz aydır. Buradaki halkla işlemlerimizi yürütebiliyorduk. Ama şimdi şöyle bir durum var. Montreal Quebec eyaletine bağlı ve Quebec eyaletinde de resmi dil Fransızca. İşe alımlarda işte e, ya da dışarıdaki işlemlerinizde herhangi bir şeyde ilk önce sizinle Fransızca konuşuyorlar. Özellikle işe alım süreçlerinde Fransızca bilenlere hep öncelik veriyorlar. Biz de daha fazla geç kalmamak adına e, gittik ve Fransızca dil okuluna bir üç ay önce kaydımızı yaptırdık internet sitesi üzerinden. Kayıt yaptırdıktan bir gün sonra mıydı, iki gün sonra mıydı yanlış olmasın bize bir mail geldi. Bizden bazı evraklar istediler. Bu evrakları bize posta yoluyla gönderin. Biz evraklarımızı tamamladık. Posta yoluyla hem ben hem eşim ayrı ayrı olacak şekilde posta yoluyla gönderdik. Biz evrakları gönderdikten on gün sonra bize tekrar bir mail attılar. Evraklarınız elimize ulaştı. Evraklarınız doğru. Kaydınızı onaylıyoruz ve bizden haber bekleyin şeklinde bir mail aldık. Ve bir, bir, bir buçuk ay kadar falan bize tekrar bir mail atmadılar. Hani ne olacak ne bitecek bir şey söylemediler. Biz de hatta şey dedik, herhalde bu dönem boşluk olmadığı için kaydımızı yaptırmayacaklar. Bir sonraki seneye bekleyeceğiz diye. Ben birazcık umutsuzlanmıştım özellikle. Sonra e, bize bir yaklaşık on gün müydü, bir hafta önce dönüş yaptılar. Aradılar hatta. Dediler ki Kasım ayında e, boşluğumuz var. Hani gelmek ister misiniz, yazılmak ister misiniz? Biz de eşimle daha erken başlamak istiyorduk. İşte daha erken yeriniz yok mu şeklinde konuştuk. Bize boşluk olmadığını beklememiz gerektiğini söylediler. Biz de el mecbur kabul etmek zorunda kaldık. Çünkü yakınlarda başka gideceğimiz bir Fransızca dil kursu yoktu. İşte ne kadar kalpten, gönülden istediysem biz tamam dedikten iki gün sonra bizi tekrar aradı ve dedi ki yirmi beş Ağustos'ta başlayacak grupta iki kişi kaydını sildi. Siz de karı koca erken başlamak istediğiniz için size öncelik vermek istiyoruz. Gelmek ister misiniz? Biz de tabii hiç kaçırır mıyız? Hemen aynı gün koştur koştur okula gittik. Kaydımızı yaptık. Sonra ben, beni ve eşimi farklı sınıflarda seviye belirleme sınavına koydular. İşte bazı Yazılar gösterdiler, okumamızı istediler. Ondan sonra bize sorular sordular. Örnek veriyorum, Fransızca kendinizi tanıtır mısınız? Adresinizi söyler misiniz? Kaç yaşındasınız? ona kadar sayı sayabilir misiniz? Şeklinde sorular sordular ama biz hiçbirine cevap vermedik. Çünkü bizim arkadaşlarımız gitmeden bize ne sorarlarsa sorsunlar, biliyor olsanız bile bilmiyoruz deyin. Çünkü üç beş kelime konuştuğunuzda bile sizi birinci seviyeden değil ikinci, üçüncü seviyeden başlatabilirler dediler. Biz de o yüzden hiç böyle korktuğumuz için hiç o riske girmek istemedik. Her şeyi bilmiyoruz dedik direkt başta. Birinci seviyeden başlattılar. Ve pazartesi günü kaydımız onaylandı. Pazartesi günü ilk ders günümüz başladı. E, haftanın üç günü sabah sekiz buçuktan öğleden sonra üç buçuğa kadar. Haftanın iki günü ise e, sabah yine sekiz buçuktan öğleden sonra on iki buçuğa kadar. Yani iki gün yarım, diğer kalan üç gün tam gün şeklinde bir kurs düzeni var. E, ben dün hiçbir şey anlamadım. <laughs>
J'en ai un plus difficile pour vous ici. Okay. Comment je vais prononcer le mot ici?
Yani olaya Fransız kaldım deyimi var ya, ben dün gerçekten onu sonuna kadar yaşadım. Hiçbir şey anlamıyorsunuz çünkü karşınızdaki Fransızca konuşuyor. Çok nadir İngilizce, yani hiç, hiç kimse anlamazsa İngilizceye dönüyor ama yüzde doksan beşini Fransızca konuşuyor ve <clears throat> sizden anlamanızı bekliyor, cevap vermenizi bekliyor. Sonra en son şey dedi öğretmen, hatta e, işte gözünüz korkmasın tarzı bir şey söyledi. Artık böyle el kol hareketleriyle kendimizce uyarlamaya çalışıyoruz. İşte pratik, pratik, hani pratik yapa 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 kulak aşinalığınız olacak, diliniz çözülecek demeye çalıştı herhalde. E, dün böyle birazcık moralim bozuldu açıkçası. Bu videoyu da dün o yüzden çekmek istemedim. O moral bozukluğuyla <laughs> çekmek istemedim. Sonra işte birkaç tane arkadaşımla konuştum. Hani şey, ilk bir ay normal olduğunu, bir ay hiçbir şey anlamayacağını ama pes etmemem gerektiğini, bir ay boyunca düzenli gittikten sonra fark etmeye başlayacaksın, yavaş yavaş anlamaya başlayacaksın dediler. E, bugün ikinci günümde, bugün e, böyle tabii ki anlamıyorum, yine anlamıyorum ama mesela örnek veriyorum dün yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüzünü anlamadıysam bugün yüzde doksan sekizini anlamadım diyebilirim. Hani böyle sanki yavaş yavaş kulak aşinalığı bazı kelimeleri en azından tanımaya başladım. Ha evet, bunu dün de söylemişti olayına girdim ikinci günümde. O yüzden inşallah güzel bir süreçimiz olur. Bu çünkü buradan on sekiz ay boyunca, bu okuldan on sekiz ay boyunca eğitim alma hakkımız varmış. Ve toplamda sekiz tane seviye var. Biz şu an birinci seviyedeyiz. sekiz tane seviyeye kadar gelene kadar e, takıldığın, çok zorlandığım bir seviyeyi tekrar etme hakkım varmış. Yani örnek veriyorum, ben ikiden üçe geçtim ama üçte çok zorlandım, anlayamadım. E, tekrar sınıf atlama sınavına girmek yerine işte ben üçte yetersiz kaldım, anlayamadım. O yüzden üçüncü sınıfı, üçüncü seviyeyi bir daha görmek istiyorum deme hakkınız varmış. Bu dört, beş, altı hepsi için geçerli.
Benim olduğum yerde seviye beşe kadar eğitim veriyorlar. beşten sonra eğer devam etmek istersem, çünkü seviye sekize kadar gidiyor, ilerleyebiliyorsunuz. beşten sonra devam etmek istersem biraz daha merkezi bir okula gitmem gerekiyormuş. Çünkü burada dediğim gibi beşe kadar veriyorlar. E, ve sekiz için biraz daha üniversite düzeyinde, yani biraz daha e, profesyonel bir eğitim diyorlar. O yüzden sekizin sınavı hem çok zor oluyormuş hem de herkesi almıyorlarmış dediler. E, bana zaten sekize gelene kadar <laughs> yani bilmiyorum sekize alır mıyım, yani oraya kadar gelebilir miyim? Süreç nasıl olur bilmiyorum. Süreçle ilgili hiç bir şey söyleyemiyorum. Çünkü dediğim gibi iki günlük çok yeni bir öğrenciyim. Bu süreci inşallah buradan beraber götürürüz. Çünkü e, Montreal'e gelmek isteyen de çok kişi oluyor. Bana dille ilgili çok fazla, özellikle Instagram üzerinden çok fazla mesaj atan oluyor. Onlara da buradan hani dil kursu ile ilgili nasıl kayıt yapılıyor, ne yapılıyor biraz bilgilendirmede bulunmak istedim ama resmi sayfasını, kayıt yaptırdığımız resmi sayfasını falan merak ederseniz yorumlarda belirttiğinizde ben tekrar size resmi sayfasını da yorumlarda yazarım. Bu arada ben şuraya bir yere Instagram adresimizi de bırakacağım. Hani oradan D M'lere daha çabuk mesaj atabiliyorum ya da orada daha çok aktifim. Oradan da takip edebilirsiniz ve oradan birebir e, D M'den mesaj atabilirsiniz. Cevap veriyorum. Yani yüzde doksanını gördüğüm gibi hemen cevap vermeye çalışıyorum. E, bu kadar dil okulu ile ilgili şu an söyleyeceğim. Çünkü iki günlük bir öğrenciyim. Süreci inşallah sizinle beraber buradan e, size de söyleyeceğim yani. Nasıl ilerliyor, ne yapıyoruz, Fransızca öğrenebildik mi? Acaba Fransızca öğrenecek miyiz? <laughs> Bunun cevabını inşallah beraber böyle vloglar halinde paylaşacağım düzenli olarak. Ee, öğrendiğim hiç iki günde hiç... Bu arada bana derseniz ki iki gündür okula gidiyorsun, ne öğrendin? Ee, Bonjour'u zaten biliyordum. Onu Türkiye'deyken de biliyordum. Onu saymayalım. Ça va bien, e, et toi, e, je m'appelle. <laughs> Je m'appelle bu arada benim adım. Benim adım Şükran. Je m'appelle Şükran. <laughs> Böyle böyle ufak ufak inşallah Fransızcayı halledeceğiz diyorum inşallah beraber. Ee, bu arada çok e, kısa bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi geldi aklıma. Dil okulları bu arada ücretsiz arkadaşlar. Kanada hükümeti bir an önce adaptasyon sürecini en güzel şekilde, en hızlı şekilde atlatmanız için dil okullarını ücretsiz yapıyor. Ee, ve hatta şöyle bir şey de var. Belli şartları karşılarsanız size üstüne okula gittiğiniz için para veriyorlar. <laughs> Evet, para veriyorlar. Ne kadar veriyorlar diye sorarsanız ben şu an bu parayı alamıyorum. Çünkü bazı şartları karşılamıyoruz ne ben ne eşim. Ama sizin için e, söyleyeyim. Kişi başına dokuz yüz yirmi dolar bir ücret alıyorsunuz. dokuz yüz yirmi e, Kanada doları bir ücret alıyorsunuz. İşte örnek veriyorum, eşinizle beraber gittiniz. İkiniz de dokuz yüz yirmi dokuz yüz yirmi olarak alabiliyorsunuz. Hatta e, küçük çocuğunuz varsa, e, Kreşe giden, e, yani garderiye giden ya da okula giden küçük çocuğunuz varsa onlar için de ekstra bir ödeme yapıyorlar. Yani e, para vermiyorsunuz, üstüne dil okuluna gittiğiniz için para alıyorsunuz. Öyle de bir durum var, onu da bildirmek isterim. Bugünlük bu video bu kadar arkadaşlar. Benim için biraz heyecanlı bir video oldu. Çünkü yeni bir süreç, çok fazla hakim olmadığım bir alan. Ben de yeni yeni tecrübe kazanmaya çalışıyorum. Dil sürecimiz nasıl olacak? Öğrenebilecek miyim acaba <laughs> Fransızcayı? Bunu buradan e, işte hani günlük olmasa da haftalık ya da iki haftada bir böyle mini vloglar şeklinde inşallah paylaşmak istiyorum. Bu süreci sizinle beraber yaşayalım istiyorum. Çünkü dediğim gibi Montreal'e gelip de Fransızca, yani Montreal'e gelmek isteyip de Fransızca ile ilgili benim gibi çok fazla tereddütü olan, mesaj atan arkadaşlar var. Onlara da Fransızca ile ilgili bir e, yol gösterici olabilirsem ne mutlu olur bana. Hani öğrenebiliyor muyuz, öğrenemiyor muyuz açısından. Bu video bugünlük bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere tekrardan. Bir sonraki videoda en azından daha fazla Fransızca ile inşallah. Böyle açılış Fransızca falan yaparız inşallah <laughs> diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve şuraya dediğim gibi Instagram adresimizi bırakacağım. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.